Kutlu olsun. Bugünlere gelmemize vesile olan başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizi bir kez daha saygı ve minnetle anıyoruz.
Sayın Rektörüm, Rektör Yardımcım, değerli hocalarım, sevgili öğrenci arkadaşlar ve çok kıymetli ailelerimiz. Cumhuriyetimizin 100. Fakültemizin kuruluşunun 50. yılına denk gelen, bizler için son derece anlamlı olan, saflığın, temizliğin, hekimlik mesleğinin kutsallığının sembolü olan beyaz önlük giyme törenine hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz. Sevgili öğrencilerimiz, öncelikle yaklaşık 2,5 milyon kişinin girdiği zorlu bir sınav maratonundan ilk 8 bin kişi arasına girerek çok büyük bir başarı elde ettiğiniz için sizleri yürekten tebrik ediyorum. Tabii en büyük tebrik bu başarının ardındaki asıl kahramanlar olan anneler, babalar, aileler. Asıl sizi yürekten kutluyorum. Kıymetli velilerimiz, bir anne baba olarak hepimizin hayattaki en değerli varlığımız hiç şüphesiz evlatlarımızdır. Büyük bir emek ve özveriyle büyüttüğünüz çocuklarınız bugün ülkemizin en iyi tıp fakülteleri arasında yer alan Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde beyaz önlüklerini giyerek mesleğe ilk adımını atmış olacaklar. Sizlere göz bebeğiniz olarak büyüttüğünüz evlatlarınızı nasıl bir fakülteye teslim ettiğiniz konusunda birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Eğitim alanında fakültemiz Türkiye'de ilk akredite edilen 8 tıp fakültesinden biridir. Belirli kalite koşullarını sağlayan tıp fakültelerinin alabildiği bu belge, fakültemiz 2010 yılından bu yana sahiptir. Ayrıca üniversitemiz 2 yıl önce Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından da akredite edilmiştir. Yani ülkemizde çift akreditasyon belgesiyle mezun veren az sayıda tıp fakültesinden birisiyiz. Bu belgeler verdiğimiz eğitimin kalitesinin önemli bir göstergesi olduğu gibi diplomamızın uluslararası alanda geçerli olmasını ve mezunlarımızın dünyanın her yerinde eğitim alma, görev yapma hakkına sahip olmalarını sağlamaktadır. Tıp eğitiminde özellikle klinik yıllarda eğitimin sürdüğü hastanemiz de bölgenin en büyük hastanesi olup gelişmiş teknolojik altyapı ve alanında yetkin öğretim üyeleriyle bu eğitimi sürdürmekteyiz. Yaklaşık 1300 kapasiteli hastanemiz ile günlük ortalama 6000, yıllık 2 milyon üzerinde hastaya 320 öğretim üyesi, 850'ye yakın araştırma görevlisi ve sağlık personeliyle hizmet vermekteyiz. Öğrencilerimizin hekimlik mesleğindeki vizyon ve ufuklarını açacak olan, ülkemizde ve dünyada kol, yüz ve rahim nakli gibi ilkleri gerçekleştiren bir fakülteyiz. Bu başarının kahramanları olan ve geçen hafta Aziz Sancar Bilim Ödülünü almaya hak kazanan Sayın Profesör Doktor Ömer Özkan hocama ve saygıdeğer rektörümüz Profesör Doktor Özlenen Özkan hocalarıma huzurunuzda içten teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum.
En büyük hedefimiz, ülkenin sağlık sorunlarını doğru tanıyan, çözebilen, girdiği her alanda başarılı olan ve örnek hekim olarak sizleri yetiştirmektir. Bu amaçla ters yüz eğitim, semptom temelli eğitim, TUS deneme sınavları gibi ülkemiz tıp eğitiminde ses getiren uygulamalar ile eğitim programımızı daha da güçlü hale getirmeye çalışıyoruz. Az önce söz ettiğim gibi eğitim altyapımızın gelişmişliği, hasta çeşitliliğinin çok olması, nitelikli öğretim üyelerinden ders almaları öğrencilerimiz eğitimine doğrudan etki etmekte ve daha nitelikli hekim olarak mezun olmalarına büyük katkı sağlamaktadır. Kuruluşumuzun 50. yılına giren fakültemizin bugüne gelmesinde emeği geçen, başta saygıdeğer rektörümüz olmak üzere tüm yönetici ve hocalarıma huzurlarınızda içten teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli velilerim, sözlerime son vermeden önce bilmenizi istiyorum ki evlatlarınız artık bizlere emanetler. Emanetimize gözümüz gibi bakacağımızdan, onları ülkenin en iyi hekimi olarak yetiştireceğimizden hiç kuşkunuz olmasın. Katılım için tekrar teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Değerli meslektaşlarım, sevgili öğrencilerimiz ve onların çok kıymetli aileleri, Tıp Fakültemizin gurur dolu beyaz önlük giyme törenine hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefa getirdiniz efendim. Bugün bu özel günde hekimlik mesleğine ilk adımınızı atmanızı kutlamak için bir aradayız. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesini tercih eden siz değerli öğrencilerimizi canı gönülden tebrik ediyorum ve tekrar aramıza hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz. Tabii hocamın da belirttiği gibi aslında bu başarıda en çok emeği olan siz anne ve babalar, siz de hoş geldiniz. Hakikaten çok büyük bir onur ve gurur bugün sizler için. Allah inşallah bize de nasip eder, çocuklarımıza da. Sağ olun. <laughs> Evlatlarını bize emanet eden siz çok kıymetli ailelerimiz, emin olun ki onlar artık bu ailenin bir parçası ve bizlerin de evlatları. Sevgili öğrencilerimiz, yaşamınızı şekillendiren tercihlerden en önemlisini yaptınız belki de. Çünkü bir laf var, eşinizi değiştirebilirsiniz ama işinizi değiştiremiyorsunuz belirli bir zamandan sonra. Siz de insanlık tarihi boyunca kutsal sayılan hekimlik mesleğini seçerek hayatınıza yepyeni bir sayfa açtınız. Sadece bir meslek değil, nasıl bir insan olacağınızı seçtiniz aslında, bu bir kimlik. Belki farkında değilsiniz ama bugün itibaren yepyeni bir hayata başlayacaksınız. Bugün giyeceğiniz, Dürüstlük, temizlik ve güvenin simgesi olan bu beyaz önlük, tıbbın geleneğini ve sorumluluğunu omuzlarınıza yüklemekte aslında. Beyaz önlüğün sadece bir giysi olmadığını, aynı zamanda toplumun önünde büyük bir saygıyı temsil ettiğini lütfen unutmayın. Bu önlük saygınlık, dürüstlük ve etik değerlerle donanmış bir hekimin hekim olduğunuzun bir göstergesi. Bu beyaz önlüğü giyerken mesleğinizin değerini bilin ve insanlık için çalıştığınız için bir gurur kaynağı teşkil etsin sizin için. Bunu neden söylüyorum? Malum 18-19 gündür Filistin bombalanıyor ve dün televizyonu açtığım zaman gördüğüm sahne hakikaten hem Ömer Hoca'yı beni çok etkiledi. Bir savaşta sadece iki meslek grubu var ki canla başla çalışan, bir tanesi askerler ve diğerleri doktorlar. Ki o doktorlar elektrik olmadan insanlığa ışık olmak için orada savaşıyorlardı. Allah kolaylıklar diliyorum onlara. En kısa zamanda inşallah bütün dünyaya barış gelir ama hakikaten onların verdiği fedakarlık herhalde başka meslek grubunda yoktur. Bugün bu beyaz önlükle adımını attığınız hekimlik, kendi yaşamınız kadar insanların yaşamını da etkileyen bir meslek. Her hastanın sağlığını koruma, onları tedavi etme ve acılarını hafifletme gibi görevini üstleniyorsunuz. Bunlar çok kıymetli misyonlar. Bu meşakkatli yolda sahip olduğunuz bilimsel bilgi elbette önemli ancak sadece bilgi yetmiyor. İnsanlığa duyduğunuz ihtiyaç ve insanlık değerlerine olan bağlılığınız, başarınızı belirleyen aslında en temel unsur. Elde ettiğiniz bilgiyi sabır ve özveriyle birleştirerek insanların sağlığını iyileştirmeye adanmış birer hekim olacaksınız inşallah hepiniz. Her hastanın sadece bir dosya numarası veya bir isim olmadığını, bir insan olduğunu, size güvendiğini lütfen unutmayın hiçbir zaman. Her hastanın kendi duyguları ve umutları, yani bir hikayesi var aslında. Ve siz de bu yaşamlara dokunarak bu hikayenin parçası olacaksınız. Bu çok kıymetli. Ve sevgili öğrencilerimiz, bu hafta sonu Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağız hep beraber. Bu beyaz önlüğü giydiğinizde Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün "Beni Türk hekimlerine emanet edin" sözünü mirasçıları olarak büyük bir sorumluluğu da taşıyacaksınız. Bu sorumluluk sadece insan sağlığını korumak ve insanlara yardımcı olmak da değil. Çünkü beyaz önlük yaşamda karşılaşılan olumsuzlukları kabullenmek yerine onu değiştirmek için harekete geçme hakkıdır. Bir hekim olarak her birimiz toplumun huzuru, refahı ve eşitliği için mücadele etmekten de sorumluyuz elbette. Sevgili öğrencilerimiz, her biriniz bu sorumluluğu taşıyabilecek yeteneğe sahipsiniz. Zorlu bir sınavdan başarıyla geçtiniz. Bir fakültemizi seçtiniz.
Ve bu kutsal mesleği göğüslemeye hazır olduğunuzu hepimize ilan ettiniz. Akdeniz Üniversitesi'ni tercih ederek ise nasıl bir hekim olmak istediğinize karar verdiniz ve bunun ilk adımını attınız. İdeallerinizin büyüklüğünü ve vizyonunuzun genişliğini gösterdiniz. Şu an emin olun ki eğitimde ve bilimde öncü üniversite sadece bir slogan değil, Akdeniz Üniversitesi ruhunu yansıtan bir cümle. Dünyanın ilk rahim nakli, ülkemizin ise ilk yüz ve kol naklini gerçekleştiren Ömer Özkan Hocam, geçen hafta Aziz Sancar Ödülünü alarak yine bir bize gurur kaynağı oldu. Çok teşekkür ediyorum kendisine de. Sağ olsun, var olsun. Hem üniversitemizin hem Antalya hem Türkiye'nin bir gururu kendisi. Ben onun öğrencisiydim, asistanıydım. Çok şey öğrendim. Lütfen hocalarınıza saygı duyun, çok şey öğrenin. Bu sadece sizin elinizde. Onların peşinden koşarsanız size bir şeyler öğretme hevesinde olacaklardır hocalarınız da. Ve dünyada ve ülkemizde birçok ülkeye imza atan üniversitemiz sizin için de inşallah çok önemli bir kapı olacak. Tıp eğitimi sadece tıbbi bilgi ve becerilerin aktarılması değil, aynı zamanda etik değerlerin, adaletin ve toplumun ihtiyaçlarının anlaşılması için bir fırsat. 50. yılını kutlayan tıp fakültemiz bu anlamda sizlere yol gösterecektir. Sizlere yarım asırlık bir birikimin, gelişimin ve tecrübenin kanatları altına yetişeceksiniz ve hocalarımız da burada onların liderliğinde, önderliğinde bu bilgilere sahip olacaksınız. Yeter ki çalışın, emek verin ve buna ne kadar aç olduğunuzu bize gösterin lütfen. Sizler istekli olursanız eğer hocalarımızın tecrübe ve deneyimlerinden daha iyi bir şekilde yararlanabilirsiniz elbette. Sevgili öğrencilerimiz, bu vesileyle bugün burada hekimliğin simgesi olan beyaz önlüklerinizi giyerek mesleğe ilk adımınızı atacaksınız. Tekrar hepinizi kutluyorum. Aramıza hoş geldiniz demek istiyorum. Ayrıca Cumhuriyetimizin 100. yılı gururunu yaşadığımız bugünlerde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve silah arkadaşları olmak üzere ülkemizin bağımsızlığı için can veren aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimizi bir kez daha saygı, minnet, rahmet ve şükranla anıyor. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. Nice, nice, nice yüzyıllara demek istiyorum. İnşallah hep beraber. Cumhuriyeti güçlendirecek olan sizlersiniz. Biz bu başarıyı sizlere vereceğiz ve onu ilelebet yaşatacak olan sizler ve sizlerden sonraki gençler, çocuklarınız olacak inşallah. Saygıdeğer öğretim üyelerimize ve siz kıymetli öğrencilerimize mutlu, huzurlu, başarılı bir eğitim, öğretim yılı diliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Tebrik ediyoruz öğrencilerimizi.
Masmavi geceler yaşanır Akdeniz sahillerinde. Kumsallarda ateşler yakılır sabahın sohbetlerle. Cümbür cemaat şarkılar söylenir mehtap boyu. Biz biliriz sevmek nedir, seveceksen bir ömür boyu.